Batuflex Eren Karayılan kardeşliği.
Otur otur.
Ne kardeşliği? Amına koyayım.
Cesur.
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Dites-moi ce que vous en pensez, mais dans la chambre de ma mère, il n'y a pas grand-chose en déco. Enfin, si, en vrai, il y a ça.
Mauvaise nouvelle. On peut pas plaire à tout le monde.
Ama senin yanında olayım. Yemin ediyorum dünyanın her yeri saraydır benim için. Sen yoksan da dünyanın bütün sarayları çöplüktür benim için.
Tam benlik birisi var, bir tutam yaz gülüşü var, kocaman egosuyla olmazsa da olur.
Aşık mı oldun? Bana söyle.
Ben senden başka kimseye aşık olmadım.
Ne istedin de vermedim, olur mu?
Herr Glöckler, Ihre Bewertung bitte für unsere neue Annelie.
Bir ağaç hangi yöne düşer?
Aşağı mı?
Yaslandığı yöne düşer. Nereye yaslandığına dikkat et.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan.